Merhabalar, ben Gönen Konum Emlak Gayrimenkul Danışmanı Hasan Özdemir. Değerli izleyicilerim, bugün size çok şirin bir kasaba olan Erdek'e, Bandırma'ya çok yakın bir mesafeden size sesleniyoruz. Değerli izleyicilerim, arkamda görmüş olduğunuz manzara için bu açıdan size çekime başladık. Çünkü gerçekten deniz beş yüz metre, zeytinliklerin içerisinde eşsiz bir manzaraya sahip güzel yarım projede olan bir yazlık evin tanıtımı için geldik. Değerli izleyicilerim, proje şu anda yarım. Şu anda almak isteyen yatırımcılar için fiyat açıklamalar kısmında belirtilecek. Tabii biz burayı bittikten sonra eğer bir yatırımcıya pazarlayamazsak ayrıntılar kısmında tekrardan e, belirttiğimiz fiyatlar sürekli değişip yenilenecektir. Her gün buraya masraf oluyor. Malum fiyatlar çok yüksek. Size burayı hep beraber tanıtacağız değerli izleyicilerim. Evet, değerli izleyiciler, size tanıtmak istediğimiz yer burası.
Görüyorsunuz çelik konstrüksiyon üzerine kurulmuş iki katlı iki yüz metre kapalı alanı olan bu yapı sizler için tanıtımda değerli izleyicilerim. bin yedi yüz yirmi altı metrekare alana sahip bu bahçemiz değerli izleyiciler, şu arada size göstermiş olduğumuz yer. Bakın burada kırk tane yetişmiş zeytin ağacımız çepeçevre tellerle çevrili alana sahip bir yerimiz değerli izleyiciler. Şimdi size önce nereden başlayayım? Çevreyi tanıtmadan önce evin içinden dışarıya doğru, içeriden dışarıya doğru bir tanıtıma geçeceğim. Değerli izleyicilerim, bakın peyzaj çalışmaları devam ediyor. Evin çalışmaları devam ediyor. Gerçekten yer değerli, havası güzel, manzarası güzel. Burada bir dönüm yer belli bir fiyattan gidiyor. Yakın bir mesafede dört yüz elli metrekare yer yarım milyon kadar fiyatla toprak fiyatı var. Bu evi iki dönüme yakın olduğunu düşünürsek toprak fiyatını siz biçin. Evin masrafı şu anda bir milyonu geçtiğini yapan arkadaştan öğrendik. Tabii fiyat kısmını size ayrıntılar kısmında belirteceğiz. Değerli izleyicilerim, bakın şöyle bir bahçeden gelen parka taşlı giriş bizi karşılıyor. Buraya evimize giriyoruz. Girdik. Evet. Geniş bir salon. Böyle bir salonumuz mevcut. Değerli izleyiciler, dışarıya doğru önce terası tanıtalım. Evet, böyle bir terasımız iki kademe şeklinde. Aşağıda daha geniş bir teras. Bahçeye açılan kapısı. Burada üst taraftaki balkon niteliğindeki yerimiz ve demir merdivenler değerli izleyiciler. Şimdi evin arka tarafını size bu terastan göstereyim. Değerli izleyiciler, foseptik çukurumuz burası. Drenaj giderimiz mevcut. Yani altyapısı mevcut. Elektrik güneş paneliyle olacak. Su artezyen mevcut. Fakat su şu anda aktif hale getirilmediği için size göster gösteremiyorum. Ama proje bittiği zaman suyumuz aktif hale gelecek. Değerli izleyicilerim, ikinci kata yine Çelik merdivenlerden çıkıyoruz. Burası ardiye gibi bir yer. Kapısı burası. Merdiven altı. Ardiye bölümü. Evet. Bu kot farkından dolayı betonumuzu görüyorsunuz. Bunun arkasını da zemin olarak değerlendirmek istemiş yapan arkadaşımız. Bakın burası sığınak değerli izleyiciler. Arkası yaklaşık iki buçuk üç metre küp genişliğinde. Şimdi kapağı kaldırmak istemiyorum, menteşeleri yok. Sığınak amaçlı, aynı zamanda atıl durumdaki malzemeleri koyabileceğimiz bir yer. Ama iki yüz metre kapalı alanımız olduğu için hiç gerek yok. Buraya ardiye gibi kullanmaya hiç gerek yok. Bakın manzarayı görüyorsunuz. Burası geniş bir salon. Görüyorsunuz değerli izleyicilerim. Manzarayı görüyor musunuz? Önce dışarıya geçelim. Sonra bu üç tane oda yapılmış üst katta. Bunların ne amaçla yapıldığını hep beraber görelim. Evet, iki buçuk metre kadar genişliğinde bir balkonumuz, üstü kapalı. Çok güzel. Değerli izleyiciler bakın ne kadar geniş. Manzaraya bakalım. Manzarayı gösteriyorum. Evet, denizi görüyor musunuz değerli izleyiciler? Erdek karşısı. Körfez burası. Kapıdağ Yarımadası karşısı. Gerçekten burası, buranın havası eşsiz. Zeytinlikten bir tarla önümüzde. Zeytinler hemen dibimizde bakın. Bir ağaçtan elli kilo zeytin alırsınız değerli izleyicilerim. Bakıldığı takdirde kırk ağaç var, iki bin kilo yapar. Yani burada fiyatı çarptığınız zaman yıllık elli altmış bin liralık sadece zeytin gelirine sahip olabilirsiniz bu bahçeden. Bahçeyi yukarıdan tanıtacak olursak değerli izleyicilerim bakın. Sınırlarımız belli. Tel örgümüz oradan devam ediyor. Drone görüntülerini size burayı göstereceğim. Buradan aşağıya iniyor ve köpeğin olduğu yerde tel örgülerimiz mevcut. Giriş kapımız orası. İçten dışa doğru bir sunum olduğunu size söylemiştim. Orayı da size göstereceğim. Evet değerli izleyiciler, üç tane odamız mevcut. Burası çocuk odası, yatak odası gibi ayrı ayrı amaçlarla kullanabilirsiniz. Bayağı da geniş, on metrekare kadar bir genişliği var değerli izleyiciler. Bakın arka pencere, arka tarafta da bir ayrı kamelya gibi defne ağacının altına yapıldığını söyledi. Buraya yapan arkadaşımız. Bakın o da gayet geniş. Diğer odalara bakalım.
Burası evet dar, ardiye amaçlı kullanılmaya yapılmış bir yer. Burası yine diğer oda gibi geniş bir odamız. Buranın manzarası da yine Erdek'e bakıyor değerli izleyicilerim. Gerçekten emek harcanıyor, para harcanıyor. Maliyetler çok yüksek değerli izleyiciler. Görüyorsunuz çepeçevre tellerle çevrili. Zeytin ağaçlıklarının arasında şu anda yarım projede bitmemiş yerimiz. Bu defne ağacının arkadaş üç yüz yaşında olduğunu söylüyor. Kendisi teknik bir kişi olduğu için demek ki yaşını bilen bir kişiye sorup bize öyle söyledi. Buranın da yine bu şekilde daha bitmemiş, yükseltilerek oturma yeri, kamelya gibi bir yer olduğunu söyledi. Değerli izleyicilerim, bakın zeytin ağaçlarımız böyle devam ediyoruz. En yükseğiyle en aşağı noktası arasında on beş metre kot farkının olduğunu söyledi. Evet, bakın tarihi zeytin ağaçlarımız değerli izleyicilerim. Burası logarın olduğunu söylemiştik. Evet, sevgili izleyiciler. Şimdi size aşağıya doğru giderek kapıyı göstereceğim. Bahçeyi tanıtacağım. İçeriden dışarıya doğru çekim olduğunu tekrardan yineliyorum. Bakın burada yine orta tarafta bahçenin önünde bir zeytin ağacımız. Üzerinde bayağı bir zeytin ağacı. Etrafında da dallar kenarlara sarkmış. Bakın zeytin ağaçlarının arasında, tarihi zeytin ağaçlarının aralarından bu manzarayı seyreden balkon ve veranda. Değerli izleyicilerim. Bu şekilde yine peyzaj çalışmalarımız bahçenin önüne doğru devam ediyor. Evet, girişimiz sevgili izleyiciler bu şekilde. Dış, dış demir kapımız burası sevgili izleyiciler. Bahçemizin giriş kapısı burası. Raylı.
Açılır kapanır sisteme sahip demir kapı bu şekilde parka taşlarla peyzaj çalışması yapılarak döşenmiş bir yol. Tabii bu göstermiş olduğumuz gö- görüntüler bugün itibariyle olan görüntüler değerli izleyicilerim. Evimiz burası. Bakalım bu yarım şu anda projede olan manzaralı yerimiz kime? Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, ben Hasan Özdemir. Gönen Konum Emlak Gayrimenkul Emlak Danışmanı. Size bugün nereden? Şirin bir kasaba olan Er, Erdek'e yakın, Bandırma'ya yakın Edincik kasabasından sesleniyoruz. Değerli izleyiciler, bin yedi yüz otuz metrekare alana sahip, iki yüz metrekare kapalı alanı olacak. Şu anda proje aşamasındaki arkamda görülmüş olduğunuz manzaralı zeytinliklerin arasındaki bu evin tanıtımı için buradayız. Değerli izleyicilerim, fiyat şu an için geçerlidir. Proje devam etmektedir. Gerçekten kaliteli ve masraflı bir yer olduğu için fiyat sürekli güncellenecektir. Bittiği zaman ise fiyat şimdikinden daha farklı olacağını şimdiden size belirtmek istiyorum. Şimdi burayı projeden almak isteyen yatırımcılarımız varsa bu şekilde de alabilir. Kendi zevkine göre döşetebilir ve burayı dizayn edebilir. Değerli izleyicilerim, telefon numaram ve diğer bilgiler ayrıntılar kısmında mevcuttur. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum.